Allah Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor mealen: Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim iyilik yaparsa o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. İnsanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılın birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmenizin ve şükretmeniz içindir. Kullarım beni senden sorarlarsa gerçekten ben çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler. Şimdi bu ayetler kapsamında meseleyi ele aldığımız zaman içinde bulunduğumuz Ramazan ayının bize bildirilen ayetleridir. Bu pasajda karşımıza dört tane madde çıkmakta. Biz inşallah bunları ele almaya çalışacağız. Birincisi, Allah Teala takvadan bahsediyor. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı, umulur ki korunarsınız. Buradaki korunmakta ayetin sonunda bahsedilen leallekum tettekun, yani takva kelimesinden türeyen bu kelime bir şeylere karşı korunmamızdan bahsediyor. O halde şöyle diyebiliriz. Umulur ki takvalı olursunuz. Neye karşı? Günahlara karşı, haramlara karşı, şirke karşı takvalı olursunuz. Yani korunursunuz. Bu gibi durumlarda kişinin kendisini korumasıdır diyebiliriz. Bu yüzden de oruç insanları aç bırakmak için değil, onları takvalı birer kul haline getirmek için Allah'a karşı sorumluluk bilinci ve otokontrol mekanizmasını kazandırmak için farz kılınmıştır.
Yoksa bir insan sabahtan akşama kadar aç kalması için değildir. Burada insanın bir şeyleri kendisinde tutmasından bahsediliyor. Zaten siyam da, yani oruç olarak bildiğimiz siyam bir şeyi tutmak anlamına gelir. Yani oruçluyken yemeye, içmeye ve cinsel ilişkiye karşı kendini tutmak ya da kendimize karşı kötü bir söz söylenildiği zaman, kötü bir davranışa sevk edildiğimiz zaman bizim burada kendimizi tutmak anlamına gelir. Bu da neyi doğuracaktır? Takvayı doğuracaktır. Allah Teala burada bu ayet-i kerimede özellikle takvaya işaret etmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Oruç bir kalkandır. Oruçlu kimse kötü söz söylemesin. Kendisiyle itişmek ve dalaşmak isteyene ben oruçluyum, ben oruçluyum desin. Bu minvalde hakikaten bir problem yaşadığımız bir ortam olursa bizim bu sözü söylememiz gerekiyor. Bunu da genelleyebiliriz. Şöyle ki birileri bizimle gıybet yapmaya kalkarsa, birilerinin çekişmesini, gıybetini yapmaya kalkarsa yine aynı şekilde bu da bir kötülüktür neticede, bu da bir zarardır. Bir Müslümanın ben oruçluyum deyip orayı durdurması gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadislerinde şöyle buyuruyor. Yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi bırakmayan bir kimsenin yemeği ve içmeyi bırakmasına, aç kalmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Oruç tutan öyle insanlar vardır ki karları sadece açlık ve susuzluk çekmektir. Yani işin maneviyatında, ihtivasında kendisine verilen hiçbir sevap yoktur. Sadece bedenen aç kalmış ve susuz kalmıştır. Buna ilaveten cinsel münasebetten de uzak durmuştur. Aksi takdirde yaptığı bütün davranışlar, bütün eylemler kendisine hiçbir fayda sağlamayacaktır. Bunlar hangi doğrultuda olur? Kişi eğer hatalarını, yalanını, gıybetini, kötü sözlerini terk etmezse Allah Teala'nın onun aç kalmasına, susuz kalmasına ihtiyacı yoktur.